Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yerlerin göklerin kainatın sahibi Allah Celle Celaluhu kendi ilim sıfatını Kur'an-ı Kerim ile bilmemiz gerekenleri Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bildirdi ve onun açıklamasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kainatın sultanı Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz açıklamasını yapmıştır. İşte ilim sıfatının tecellisi Kur'an-ı Kerim ve onu açıklayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere emanet etmiş olduğu bu güzel dinimizi asli haliyle anlayıp asli haliyle bir sonraki nesle aktarmak için Allah-u Teala'nın bizlere emanet ettiği evlatlarımızı onları Allah sevgisiyle, peygamber aşkıyla yetiştirmemiz gerekmektedir. O vesileyle biz evlatlarımızı öncelikle hafız etmeye ve Allah'ımızın dinini öğrenmeye, öğretmeye yönlendirmemiz gerekir. Allah-u Teala bizlere bir defa ömür sermayesi veriyor. Bunun tekrarı yok. O vesileyle yeryüzünde bulunan insanların büyük bir kısmı ahkamı dini öğrenme gayretinde değiller. Buna iman ehli gönüllerini açmış. Bu yolda çocuklarımızı yetiştirelim gayreti içerisindeler. O zaman bizler de Rabbimizin dinine sahip çıkacağız ve bizlere kadar gelmiş olan bu güzel dinimizi bir sonraki nesle, evlatlarımıza bu ahkamı dini öğretip onlar dünyada bizlere övünç kaynağı, ahirette de şefaat kaynağı olacaklardır. O vesileyle bizim şubelerimizde hafızlık, Arapça, İslami ilimler eğitimleri verilmekte. Sultanbeyli'deki hafızlık şubemizin başında Soner Sandıkçı hocamız, Allah razı olsun, canla başla gayret ediyor. Nezih bir ortam, güzel bir ortam. Bizatihi efendim birebir her gün takip ettiğimiz, başında durduğumuz bir müessesedir. Ve orada erkek medresesi var. Orada hafızlarımız nezih bir ortam, 5-6 katlı muazzam bir müessese ve burada efendim çocuklarımız huzurlu bir ortamda, hafız eğitimini alan gençlerimiz hocalardan sevgi ve muhabbet görmekteler ve hafız hocalarımız da Allah'ın lütfu keremi birbirinden kaliteli, değerli, böyle sevgi dolu insanlar ve kendi özündeki o merhameti, şefkati Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun bizlere tevdi ettiği yüce kitabı Kur'an'ı çocuklara sevdirerek, şefkatle, merhametle onu öğretmeye çalışıyorlar. Teşviklerle bunlar yapılıyor ve çok da güzel başarılı sonuçlar alınıyor. O vesileyle evlatlarımızı inşallah hafız edelim, Rabbimizin yolunda yetiştirelim. Bahsettiğimiz Akşemsettin Mahallesi, Orhan Gazi Caddesi, Turabi Sokak No 9'daki müessesemize bekliyoruz. Yerlerimiz var. Camimizin adı da üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri. Bizatihi kendisine sormuştum. Camimizin adını sizin isminizi takalım diye. Mahmut Usta Osmanoğlu Camii, camimizde resmi olarak bu isim kayıtlıdır. Elhamdülillah müessesede evlatlarımıza, yani değerli çocuklarınıza yerlerimiz hazır. İnşallah onları evladınız evladımız kabul edeceğiz ve o şekilde Rabbimizin yüce kitabına haiz olacaklar, hafız olacaklar. Hamilül Kur'an, rayetü ehli İslam, Kur'an ehli İslam'ın bayraktarı olacak. Bekliyoruz inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.